Minecraft ama eğer kırmızı rengi görürsem video sona erer. Elbette koyunlarla dolu bir yerde doğdum. Bekle, orada kırmızı bir koyun olabilir. Buradan nasıl çıkarım? En iyisi başımı eğerek dolaşmak. Amacım bir elmas bulmak. Bekle, bu bir tavuk mu? Onun gagası kırmızı mı? Ona bakmamak en iyisi. Sadece biraz odun alayım ve oyundaki en iyi aracı yapayım. Sonra da bir sürü blok alayım. Çünkü kızarmanın en iyi yolu hiçbir şey görmemektir. Burada güvendeyim. Şimdi yere bakmadan durmaksızın bir köprü yaparak önümüzdeki kırk günü geçireceğim. Ta ki bir çöl tapınağı bulana kadar. Hüh, bloklarım bitti. Sanırım sadece atlayıp en iyisini ummak zorundayım. Haydi gidiyorum. Bekle, bu okyanus. Aman tanrım, kırmızı mercan ve kırmızı balık dolu. Ama bekle, orada bir köy var. Oraya gidip buradan çıkmak için bir plan yapmalıyız. Tüm evleri kontrol ettim ve sandıklarda hiçbir şey yoktu. Sadece biri kaldı. Benim eski dostum Demirci. Bakalım evinin önünde bir aksolotlu var. Bekle, o mu Demirci? Beğenmediğim için lanetlendim. Zavallı adam. İşte biyodaki bağlantıdan modlardan bu oyuncakları al. Eğlen küçük dostum. Kapıyı aç ve inanamıyorum.